Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir play oynuyoruz ama şu it üç numarayı görür müsünüz? Bu it küfür ediyor bak sürekli bana. Telif yiyebilirim. O yüzden ben bunun anasını iyice söveceğim. Kanka yedi vampir diyorsun da. Hele bir gelsin. Ben şunu bir kapatayım da. Arkadaşlar I D'sini vereceğim. yüz seksen yedi yedi ekip olarak siz buna bir banlatın küfür şey diye. Küfür saldırısı yap banlatın. Size güveniyorum arkadaşlar. yüz seksen ekibim işte. Ama da beş abone da lazım.
Ay.
beş abone da geldiğin o zaman canlı şunu bir kapat.
Ay korktum.
Canlı yayınları açıyoruz, ondan sonra bu ablayı büyük bir rezil edeceğiz. Bekleyin.
Demek ki numarayı biliyorum. Tabii biliyorum yani. Aa.
Senin bir
Bekle bekle.
Al şunu sana şunu.
Al, alma, alma. Aldın mı?
Ah yani.
Aldı ki aldı.
Haberin olsun, rezil oluyorsun.
He.
Bunu YouTube'a koyacağım, YouTube'a koyacağım, görürsün.
<laughs> Çok komik. Kanalın ismi ne?
Daha
Söyle.
Bakayım da güleyim kanalın ismi ne?
He he he. Canlı yayındasın şu an canım.
Ne? Söyle.
Selam söyle. Sana I D'ni gösterdim.
Selamun aleyküm arkadaşlar. Şimdi ben e, bunun ne kadar kahpe bir insan olduğunu anlatacağım.
Lan bu yarrak kafa yine mi geldi lan?
Hazır
Lan bir sus.
He, yine geldi.
Oğlum yarrak kafa çık lan buradan.
Arkadaşlar ben bunu size I D'sini gösterdim. Buna girip bir bana atın.
Ayıptır ama.
Biliyorsun.
Göster bak, insanlar arkadaş isteği atar yani, daha çok arkadaşım olur.
Ayıp. Ayıptır, ayıptır.
Benim için havuç.
He he he.
Havuç.
He he, o benim yüz seksen yedi ekibim.
Salak.
Tezgah.
Arkadaşlar siz buna inanmayın. Telif yersek de yiyelim. Sarı dolar falan.
Bunun için değer. Sarı duvar.
Ha, geçmiş.
Sarı duvar yersek yiyelim amına koyayım. O sarı duvarı yersek yiyelim amına koyayım.
Kimleri Kimleri Kimleri?
Sus lan.
Selam arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Relax, relax. Durdum.
Arkadaşlar bunu
Selam arkadaşlar.
bunu siz bir sikin. Videoyu kapatacağım bek. Bekleyin. Durakla.
Ben de şeriftim, öldüremedim.
He he inandık inandık.
Komşum öldürmüş.
Arkadaşlar bu da istek atmayın.
Neyse artık sen canlı yayınınla. Hadi iyi sohbetler canım benim.
He he inandık ablacığım.
Üç numaraya katılıyorum neyse. İşte bu üç numarayla görev yapıyorduk. Sonra işte sekiz numara olarak gördük yani. Sonra aradan birisi geldi.
He he he.
Biz rapora bastık.
Arkadaşlar siz siz benim minik kuş yüz seksen yedi girmemişsiniz.
Sonra bir tam görmedik yani. İşte sekizi öldürmüşler yani.
Şey arkadaşlar. Team yetişi öldürmüş.
Videoyu bitiriyorum. Siz bana atarsınız.
Arkadaşlar Team yetişi öldürmüş, iyi yapmış. Ama yetişin yanında üç ile yedi numarayı buldum.
Bir dakika lan.
Rapora da basmıyorlardı. Ben de